Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Neden ses çıkmadı? Çünkü tuşu değiştirmiştik Yakup. Hatırlamıyorsundur diye söyleyeyim dedim.
Hı.
Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bizzat, bizzat Yakup'un geliştirmiş olduğu Half-Life iki modunu oynayacağız. Daha geliştirme aşamalarının başında olduğu için sadece bir bölümü var. Ama bir bölüm bir bölümdür. Bu ne lan?
Oha.
Sesi çok mu?
Dur.
Kısalım.
Fareye gidiyorum, bir de şey diyorum.
Sesi kısacaksın, sesi.
O heavy suit. O silah. O can. Ne alaka lan?
Bizzat Yakup'un geliştirmiş olduğu Half-Life iki modu. Prison Life. Önceden Colo Life'tı ama.
Yani önceden troll moddu.
Ben troll olmasın dediğim için troll olmadı şu anda.
Böyle Resident Evil gibi odadan odaya gidiyorum.
Korku oyunu gibi yapmış. Yapmışsın.
Eskiden bir de dandik modeller kullanıyordum. Gene bir sorun daha var ama ama pek de büyük değil.
Ne? Ne sorunu?
Outdated map.
Ha, onu sonra halledersin. Daha geliştirme aşamalarının başında canım. Aa.
Alpha.
Daha alfa bile değil abi. Daha test sürümü.
Pre-alpha.
Pre alfa.
Pre-alpha.
Sadece bende var.
Anladım.
Bir de sunucuya katılanlar indirirse.
No, I take zombi.
Sunucuya katılanlar
Aa, kapıyı itme, kapıyı itme, kötü zombi.
Sunucuya katılanlar indirirse bir de sunucuya katılanlar da var yani.
Çekme.
İndirmedikleri için sıkıntı yok. Gel lan ee, şey Headcrab. Headcrab ne bunun adı? Bayağıdır Half-Life oynamadığım için. Bizzat P C Oyuncusu T V'nin yapmış olduğu bir High Life iki modu.
Aa, mermi izi camda. Mermi, beyler mermi izi camda.
Camda mermi izi varmış.
Vay canına. Vay canına, camda mermi izi.
Bundan sonra da başka bir oyunun videosunu çekelim. Saat on oldu. Bu saatten sonra yayın yapamam.
Eyvah.
O yüzden video çekeceğim.
Ha. Kilisi ne yapacağız?
Bu kapıdan gireceğiz.
Yok, geride bir şey var.
Buradan da gireceğiz. Buradan da girelim. Biz bir ara Half-Life iki modlarını oynayacağız diye bir söz vermiştik değil mi?
Hı.
Hiçbir sözümüzü tutmadığımız için bunu da tutmadık.
Bunu birdenbire koyasım geldi. Burada aslında bir tane ölü ceset ve headcrab'in olması lazım değil mi?
Ölü ceset ne lan?
Tamam değil, şimdi oranın elektriği gelmişti sanırım. Sanırım. Hani kilisi olan yer var ya, ondan bahsediyorum.
İstersen şeyi, oyunu beraber geliştirelim. Türkçe yapacağın zaman sana yardımcı olayım.
Endişelenme, en iyisini yapıyorum.
Yok, yazım kurallarına falan dikkat edemiyorsun ya fazla ondan.
Ediyorum. Tamam, kapının kilidi açıldı.
Acaba oyunun hikayesini onu da bilmiyorum ki şu anda.
Hapishaneden kaçıyorum falan. <laughs> Hapishaneden kaçıyorum falan.
Bu kadar. Ama niye hapishaneye düşmüşüz yani, o, o yok.
Ne koydun ne bekliyorsun?
Neden hapishaneye düştüğümüzü bilmiyoruz. Gordon neden hapishaneye düşüyor? Buldum.
Bu pompalı tüfek.
Hikaye buldum lan.
Ne?
Ne biliyor musun? Burada Half-Life iki Episode ikiyi izlemeyenler ya da oynamayanlar spoiler yiyecek ama.
Evet, kendi modumda kasıyor.
Kendi modunda niye kasıyor ben onu anlamadım.
Güzel bir soru.
Büyük ihtimalle ayarları
Kolay zorlukta çünkü. Ben nereden bileyim?
ultra'ya aldığımız için. Neyse.
Ya pek olsa görünmüyor.
Evet doğru.
<laughs> Düşünüyorsun bu moda koyuyormuşum bunu.
Şimdi aklıma gelen hikayeyi söyleyeyim mi? Söylüyorum. Hazır mısın?
Hı.
Şimdi Half-Life iki Episode ikinin sonunda dünya ile şeyin arasındaki bağlantıyı kesiyoruz ya.
Hı.
O yüzden hapise düşmüş olabilir miyiz? Bence o yüzden hapise düşsek güzel olurdu.
Burada zombi gel var mı?
G-Man bizi yakalayıp
Var. Bak. Zombi duvara vuruyor.
vurma daha, biz onu yeni yaptırdık ya.
Bak dur. Cama vuruyor. Hazır mısın, ne olacak? Bomba kutusu.
Kesin Resident Evil type.
Ha doğru. Hani hop için dandik şey yapmıştım. Half-Life iki save zamanı. Hazır mısın?
Resident Evil type.
Bomba atıyorum.
Niye ekran karıncılandı lan?
Ay çok ışık.
Ha.
Basattık ya.
Tamam anladım.
Aa, gene updated versiyonu bu.
Tamam onu hallederiz. Optimizasyon sorunlarını da yakında halleder. Bir dakikalık mod değilmiş bu arada.
Aa bu ne lan? Radyo.
Lanet olsun adamım, radyo çalışmıyor.
Dur.
Hala çalışmıyor. Sesi mi fullledin? E çalışmıyor.
He, dosya eksikmiş. Hadi ya.
Neyse radyo. Beta olduğu için radyo çalışmıyor.
Ne betası lan alfa.
Pre alfa olduğu için radyo çalışmıyor. Değil mi Yakup?
Hmm.
Bir sonraki güncellemede radyo çalışacak. İş.
Kısa değil diye düşünüyorsun ama kısa işte.
Daha bir dakika dedin, bir dakika olmadı. Yani bir dakikadan uzun oldu şu anda.
Sanki hiç oynamamışım gibi davrandığımdan dolayı.
Hmm. Etrafı gezdiğinden dolayı. Keşke bütün oyunlarda böyle yapsak.
Eyvah, sanırsam burada ölebilirim.
Gerçi geçen bir ara Resident Evil'da öyle yapmıştın. bir saat kırk altı dakika sürmüştü. Aham da
Mal.
Kendi modunda ölüyor. Bir daha öldü kendi modunda.
Ne bu platformu fazla yüksek yapmış.
Bir daha öldü kendi modunda.
Biraz. Platformu fazla büyük yapmışım. Düzeltirim. Ya.
Yo, bunu düzeltmene gerek yok. Ayrıca seslerini bir daha kısabilirdin yani radyo çalışmadığı için.
Tamam, bir şey olmaz. Oha lan, thermal moment.
Çok karanlık bu arada. Ben beğendim.
Farkındaysan artık karakter konuşmuyor. Ha, bir tane adam.
Zaten normalde de konuşmuyordu.
Sorry. Hey, it's Freeman! You're not leaving without me.
Kanka seni bırakan var ya. Üçüncü bölüm mü bu?
Hı, son.
Üçüncü.
Lan şu şeyi değiştireceğim ha. Zıplama şeyini. Nerede lan?
Zıplama neyini?
Zıplamayı.
Tuşunu mu?
Bunny hop gibi, bunny hop şeyi falan filan var ya.
He.
Sonraki silah. Önceki silah. Birkaç tane bonus haritalar var. Alfa. Gene değil. Bunlar ne alaka?
Hapishaneden kaçtığımız için herhalde bu.
Abi Strider. Strider. O lan bomba attım.
Bu arada kendi kanalında da Half-Life ikiyi bitirdi arkadaşlar. Ona da bakmayı unutmayın. Gerçi yakında aynı video dört yüz elli bire de gelecek de. yedi saat elli iki dakikalık video. Strider al sana roket. Bir tane daha. Bir tane daha.
Helal olsun. Burada bir helikopter olacaktı, yok.
Bir tane daha. Ve bitti.
Boom. Disconnected by user.
Evet arkadaşlar.
Dur, daha bitmedi. Ha.
Ama hikayesi şimdilik bu kadar.
Maps. Ha. Tamam.
Çalışmıyor mu?
Dur. Dur, haritalarımdan birkaç tanesini bulmaya çalışıyorum.
Koyduğun easter egg'i de göremedik ha.
Ya. <laughs> Bir şey olmaz. Map.
Koyduğun easter egg
Ha. Aa, harita yokmuş lan.
niye gözükmedi?
Hı, dur. Dur hemen bir saniye.
Ne yapacaksın?
Ne mi yapacağım? Dur. Hadi hadi.
Ney?
Hadi lan ya. Disk C.
Bu bilgisayar.
Tamam. Niye ayrı şey yaptın ki böyle?
Yerel disk C.
Nereye girdiğini bana da söylesene.
Source Mods Colon Life. Map.
Colalife.
Model serilere gittim yani. Yanlış şeylere gidiyor. Tamam, şimdi burada haritaların oynanır, oynanılabilir şeyleri var.
Hı. Onun için tekrar sistemi yeniden başlatmam mı gerekecek?
Yok. Haritalar yapıştır.
Arkadaşlar bu arada bu modu oynamak için Steam'de orijinal versiyonuna sahip olmanız gerekiyor. Korsan versiyonda çalışmıyor.
Ha, iyi.
Haberiniz olsun. Ne oldu?
Dur. Arkada hala bir şey açık.
Ne açık?
Sanırsam Cola Life.
Colalife.
Yok, Windows.
Neymiş açık?
Falan filan Windows. Oyna.
O ne oğlum?
Prison Life oyna. Bir yeni ve bre.
Falan filan window ne demek?
Bilmiyorum. Hangi ne olduğuyla alakalı bir fikrim yok.
Önce okuyaydın.
Bana sorma. Okuyorum. Ama bayağı uzun olduğundan dolayı. Maps. Tamam. Map bir.
Map bir. Aha cam kırıldı.
Ne dedi ya trigger bunda?
Dur şey var mı? Ekran var mı bakalım.
Var. Bunda başka bir şey yok.
Sadece bu tane cam kırılıyor.
Map House. Bu ne dersen ilk kez böyle bina yıkmanı şey yapmaya çalıştığım bir şey.
Bunlar da büyük ihtimalle asıl oyunda olacak şeyler.
Yok, burası oyunda olmaz. Böyle istediğin her şeyi yok etme şeyi.
Yok, haritalardan bahsediyorum.
Bu bonus haritaların orada olması aslında bir Easter egg'e bağlı, bir Easter egg'e bağlı değil. Biraz.
Bir sürü silah var.
Evet. Burada bina yok edebiliyorsun böyle. Aynı Battlefield'da yıkılabilir çevre var ya. Bir sürü her şey dağılıyor. Aa beyler bakın bütün her şey dağılıyor Battlefield'da. Eee,
Adam Battlefield'ın yıkılabilir çevresini High Life'a eklemiş.
Sıradaki map.
Bunu aslında hayatta kalma haritası olarak yapacaktım, işe yaramadı. Yanlış yerleri koymuşum. İstersen şimdi belki de yayında bu modun haritalarını yapmaya devam edebilirim yayında falan.
Yok, gerek yok. Yok. Gerek yok abi.
Ya da yayında yapmam. Bu, aslında bu haritayı aslında, aslında bu haritayı böyle eğlenmek için falan yapardım. Hatta devam edeceğim bunu yap, bu haritayı bitirmekte. Bu haritayı bitirdiğimiz zaman bonus harita olarak kalır işte böyle. Zombi öldür falan filan, tabancayla yaparak. Map.
Peki burada hiç kimse yok.
Başka map yok. Ama map dört var. İşte bu da troll olan. Evet dedim troll.
Çalışmadı. Oyundan atıyor.
Kendime bak ya.
Muhteşem bir mod yapmış. Pardon, muhteşem bir map yapmış. Oyundan atıyor.
Bu adım Freeman. Satıyorum hemen.
Ha?
Satıyorum hemen.
Ne yapıyorsun?
Hemen satıyorum diyorum.
Kart mı düşmüş?
Hı.
Hayır, şimdi satma.
Tamam.
Ben onu nasıl satacağım? Ben onu hızlı sat falan filan kullanıyorum ya.
Hemen kolay ya.
Oradan satacağım.
Neyse. Bu kadar.
Neyse arkadaşlar, Half-Life iki Half-Life ikinin Yakup'un yapmış olduğu modunun şimdilik sonuna geldik ama kaldığımız yerden tabii ki devam ke ederiz.
on dört dakika mı? Oha.
Yakup o oyunun tamamladığı zaman zaten burada oynayacağız. Hikayesini falan acaba nasıl yapacak? Merak ediyorum.
Aslında Morgan'sın.
Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Morgan Freeman.
Karakterin adı Morgan.
<laughs>
Morgan Freeman değil. Morgan.
Morgan. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda ya da canlı yayında görüşene dek hoşça kalın. Bu arada uzun zamandır video çekmiyordum. Video çekmek garip bir şeymiş. Görüşürüz. Adam modun dört, o adam modun bir